Video 545 videosu geliyor, evet. Karşınızda ama neden Minecraft böyle derseniz ben normalde çünkü 1.19'da oynuyorum. Ama bu sefer 1.20. Neden? Çünkü son sürümlerde çıkma olasılığı bayağı yüksek. Sadece 1.12 ve son sürümlerde çok iyi çıkıyor. O yüzden ne olur ne olmaz diye 1.20 aldım işte. 1.20. Ferguson 15 45, bakın skinim de burada. Biri come here. Evet, böyle yazdım ki beni gerçek Ferguson zannetsin. Creeper koş, boom. Bu ne biçim şey? Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Orada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmazsanız yüzünüze tüküreceğim. Evet. Evet. Bu arada bunu bir tane kod sayesinde arkadaşlar dünyamıza biri 1545 KB. Evet. Güneş niye böyle derseniz texture pack. Evet, texture pack. Ya sonra sahte diye söylemeyin. Ananı avradı. Çok eğlenceli. Evet, Minecraft gerçekçi olsun diye böyle bir tekstür yükledim. Bu tekstürleri sileceğim ama ben. Hiç düşündüğüm kadar güzel değilmiş. Ama şimdi boş ver. Hocam. <laughs> Ferguson şu an beni %100 Ferguson sanacak. Bakın tipimi Ferguson yaptım. Willy, Willy hey. Şu an hey yazdım oraya arkadaşlar. Yine böyle yaptım çünkü 15.45'te her zaman eksik yazan Willy hıy. <laughs> Hıy hıyar. Hıy hıyar hıy hıyar. Dındırı dındırı. Ananı avradını. Abu Zittin Abu Zittin. Bana lan anani. Gebeş kaplumbağa. Gebeş kaplumbağa ne yapıyor? Bu arada dünyada uzun süre bekledikten sonra şey oldu. Şimdi ben hiçbir şey kasmayacağım. Direkt gezeceğim arkadaşlar. Evet. Çünkü ilk ben de o kadar çıkacağını sanmıyorum Willy'nin. Ben Willy'nin bir kez şeyini denedim. Çok yalancı şeyler çıktı. Çünkü zaten Willy'nin diğer adı Yalancı 1545. Evet, hatta benim gözlerim çok korkunç bile dedi. Ama bugün Ferguson'la geleceğim. Yani biri trolleyecek. Yani bu aslında bir hem troll videosu hem Willy videosu. Evet, hem 15.45 hem troll. Buraların Bobby'ye çektiği troll videoları gibi. Hocam. Hocam burada bir şey yok. Hocam nedir lan?
Bu arada kanalıma like atıp abone olun ha bak. Ananı düşsem söverdim. Evet. Lan çok şanslı mı? Evet. İlkten yalancı şeyimizi gördük. Çünkü arkadaşlar normalde böyle yan yatanlar normalde kuş, sadece kuş ağaçları böyle yan yatabilir. Şimdi meşe yatıyor işte. Çünkü kuşlu meşe Minecraft'ta tam tersidir. Yani zıt anlam. Ben düş bakayım. Ama su yerine lav yağmasını istiyorum ya. Bir de en belirgin şey lav yağması. Lav yağmuru. Bir kere de mansionlarda sadece çıkan dev portalı görmüştüm. Evet. Çünkü ben daha önce bu seed'e girdim ve çalışıyordu. Ama bilmiyorum. Willy'yi göremedim ama. Ama Willy'nin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Alex ama Steve formunda. Ve Steve Alex, yani Steve ile Alex'in birleşmiş hali. Ya onun bunun tipi bile yalancı. İsmi Bir dakika. Lan bu da sadece meşelerde olabiliyor da bu koyu meşeydi galiba veya çam. Galiba çam. Dur bakayım. Yani alsana eline şunu. Galiba koyu meşe. Yok, çammış. Koyu meşe olsa çok. İncir, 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 incir. Bu her seferinde niye bu seed farklı çıkıyor? Öncekinde sadece mansionlarda çıkan portalı bulmuştum. Ayağlarını ölüyorum. Ama söverim. Ölürsem küfür. Hayır, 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 hayır. Şunları kır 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 öleceğim. Ölsem söverim. Şarj kaç alanı neyse. Evet oğlum. Lan! Arkadaşlar normalde bunların da olması imkansız ve aynen bu huşu da çıkabiliyor. What? Aynen. Yani küçük şeyler gördüm. Birinin kanatlarından küçük şeyler. Bir su yerine lav yağdırabiliyormuş bir kere. Ya oğlum bak. Şundan gıcık alıyorum. Oğlum biri niye hep ağaçla gösteriyorsun? Gidip yağmurla yap ya. Senin en belirgin şeyin lav yağdırman değil mi? Şu an Willy'ye yazmaya çalışacağım. Yani Willy bir Minecraft efsanesi.
John H H H H yapacağım. H R yok yani. John H. <laughs> Şu an biri %100 arkadaşlar. Bence ben Ferguson'a çok benzedim. Ama Ferguson sanki orada bir pumpkin lan. Aa, Pumpkin'in yakınlarında köy olur. Aynen. Geronimo! Hayır, hayır. Hayır. Şu an çok John Ferguson <laughs> her türlü belirlendi. Çünkü oradan düşünce ölmem. Burada pumpkinler normalde bu kadar olmuyor da. Bunu da yani biri yapmış diye <laughs> söylemeyeyim. Çünkü bunu olma ihtimali var da yakınlarda bir yerde köy yok. Çünkü genellikle yakınlarında köy olma ihtimali çok. Abi. <laughs> Lan. Tam böyle ananı avradını. Şarjım azaldı. Neyse iyi. Evet. Neyse boşverin. Neyse %100 video 15.45 gerçek. Şarjım az olduğu için çok oynayamayacağım. Bir tane daha ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim. Aa, inek. Hadi ya abi ya. Viri kendini bir göster. Belki de Viri beni izliyor. Neyse. Ama arkadaşlar video 15.45'in gerçek olduğu doğru. Çünkü sürekli seed'i farklı çıktı. Aynen. Normalde olması imkansız. Önceki girdiğimde başka bir seed'deydim. Aynen. %100. Ve ormanlık bir yerdeydim. Burası kır. Neyse o zaman bir öleyim de. Puh. Öleyim de bir... Oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Hadi. Ben buradan aşağı düşünce ölürsem eğer abone olup like atacaksınız. Olmazsam yapmayacaksınız. Ama iki kere. İki kere. Ani. Pardon, üç kere. Ya tamam işte, siz yine de abone olun. Geronimo. Hadi bay bay.